TR Katarina birincisi olmuşuz. Daha ligim Elmas 4. Yani Diamond 1 falan olsam muhtemelen dünya birinciliğine çok rahat yerleşirim. YouTube. TR birinciliğinin şerefine yorumlara bir hayırlı olsun, bir de videoya like atarsan çok sevinirim. Teşekkür ederim. Oğlum bu adam var ya, bir tane düz vuruş atsa kafama tak diye 200 vurur ha. Kritikle. Trine da zor yani. Ignite'la girmiş. Bana... O ne lan? Kodum. Bunu nasıl keseceğiz lan? Oy yalnız. Çok iyi. Kill alamıyorum ya. Bunu keserim ben bu arada. Niye az kasıyor bu? Oğlum Luden ne lan ilk item? Sen bu hayatı nasıl yaşıyorsun lan? Tipe bak. Beni kesebileceğini mi zannediyorsun? Ananı kesiyordu lan. Luden'le beni kesiyordu adam. Bu ne? Lan bana niye çekiyorsun? No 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 no, kaçma kaçma kaçma. Oy çok iyi oğlum. Ben kapı attım nedense. Ne yaptım lan ben? <laughs> Vallahi hiçbir şey anlamadım ama galiba bir şeyler yaptım ya. At ultini. Oğlum biraz daha gecikseydin keşke. Öyle olmadı. Oy çok iyi lan. Şunu da kes. Öldün. Ultisiz keserim lan seni. Aslan. Çaktırmayın, ölüyordum. Ben bunları 2 vs 1 alırım. Çok ciddiyim.
Seçimimi yaptım.
Öldük. Öldün mü lan? Oğlum böyle bir yürüyüş mü var ya? Ulti atacağım mı? Heh, eyvallah.
Bir tık taşımış olabilirim burayı. Adamlar aldı. Shit. Oğlum ne zaman ulti atacak bu ha?
Ne o? Yoksa korktun mu?
Öl. Öl bence ha. Eyvallah. Lan beni tuttu adam. Lan yeter. Oh be GG. Yine KDA'yı topladık son anda. Kötü gidiyordu oyun. Sonra ne oluyor? Hecarim.
Seçimimi yaptım.
Hecarim baba geldi. Oy, 600 gold mu aldım ben senden?
Merhamet.
No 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 no. Kaçtım ki. Nereye geliyorsun?
Dans edelim.
Olup gider misin? Öldük. Adam inatla kovaladı ya. Düz vuruş atayım. Neyse. Bu beni tek başına kesemez biliyor değil mi? Bu adam dönüşmüş mü? Yok, dönüşememiş. Sonra?
Hedefe doğru.
Adamlar bayağı bot gibi oynuyor bu arada ya.
Dostlarımla ne o? Yoksa korktun mu?
Helal oluşum. <laughs> Gogo şuna hadi. Oha ne çok vurdun.
Neden? Yapabiliyorum. Sadece aptallar
Aa 6K param var lan. <laughs> Dur dur dur. Şimdi şov yapalım. Rabadon çekmem ya. Dayanıklı olmaya çalışıyorum şimdi. 1v5 oynadığım için dayanıklı olmam lazım ölümün dansı falan.
seçimimi yaptım.
O yüzden bu kadar zırh falan çektim.
Dostlarımı
Adam niye combo yapmıyor? Evet bu yüzdenmiş.
belaya
Ah! Hayır! <laughs> Kaçma. Tamam yakaladım. Gel vs. Ölme. Hextech bassaydım ölmezdim. Can gelecekti ya. Hextech bassam. Aa bak sen öyle dur. Bana cover yarat, tamam mı? Bak şimdi. Adam ne olduğunu şaşıracak. Hop. O kaçtı, ona uğraşma ya. Lan! Lan! <laughs> Lan oğlum ya. Alamazsın sen onu ya. Evet söyledim.
Neden? Çünkü yapabiliyorum. Sözlerim geliyor.
Hayır ne yapıyorsun lan? Dur ben bir kuleyi alayım ondan sonra. Bir alayım kuleyi.
Ne o?
Aa. Lan kesemiyorum. At oğlum benim base'e. Ay atıyordu. Atamadı. Adam rezalet oynadı ama yani Warwick gelmese. Tamam öldü bu. E bu? Çok iyi. Hayır hayır gitme. Oğlum yardım et. Kesemezsin sen beni ya. Ama onunla kesebilirsin evet. Ama <laughs> Q bir saniye önce gelse var ya neler yapacağım.
Dans edelim.
40 kill mi? İmkansız ya 40 kill. Sanmam yani. Oğlum o kalkan nereden geliyor lan sana Shen? Ben niye trollüyorum ki ya boşu boşuna? Keşke şu Pyke'ın KDA'sı bende olsaydı. Az ölmüş.
Oo. Dur bakayım ölüyor muyuz?
Dostların
Ama yaptığınız ayıp bu arada ya. Gerçekten. Yine Penta'yı şey yaptılar. Oha çok vurdular. Ananı avradını. Ne yapıyorsun lan? Oğlum hala ultisini harcamıyor çocuk. Ha, ultisi yokmuş. Cık, al işte. Bitirir mi ya Süpermiyonlar? Bence bitirebilir.
Belaya.
Dur bakayım bitirebilecekler mi? Evolution oluyor. <laughs> Aha. Şey yaptılar lan. Bitmedi oyun. Ne yapıyorsun? Lan hayır hayır. Bitirdi mi gerçekten? Adam işte vektör yaptı lan.